Tefsir olarak neyi bize tavsiye edersiniz?
Peki.
Tamam hocam, teşekkür.
Tefsir Arapça okuyor musunuz yoksa Türkçe mi okuyorsunuz?
Yok, ben Türkçesini okuyorum. Yani evde var bende tefsirler.
Türkçesini okuyorsunuz. Tamam.
Yani genel olarak onları.
Tamam. Ben size birkaç tane tefsir söylerim. Böyle küçükten büyüğe doğru e, faydalanabileceğiniz e, tefsir olarak size e, birinci olarak şeyi önerebilirim. Tefsîru's Sa'dî diye bir tefsir var. Tercüme de edildi. E, Guraba Yayınları tercüme etti. Tefsîru's Sa'dî, Suudi Arabistanlı bir alimin tefsiri bu. Çok kolay, çok anlaşılır, ayetlere öz mana veren bir tefsir. Bu Tefsîru's Sa'dî. İkinci tavsiye edeceğim tefsir, bunun biraz daha genişletilmiş hali. Mevdudi'nin Tefhîmu'l Kur'ân tefsiri var. Var mıdır sizde bu tefsir? Tefhimul Kur'an.
Yok hocam, bende Fizilal var.
Tamam. Üçüncü söyleyeceğim ona.
Hak dini, Kur'an dili var. Evet.
Üçüncü.
Evet.
Yani Fizilal'de üçüncü sırada söyleyeceğim. Yani Tefhimul Kur'an'ı da alabilirsiniz. Ee, üçüncüsü Fizilal Kur'an'ı öneririm size. Ee, Fizilal Kur'an zaten varmış, Allah'a hamdolsun size.
Var hocam.
Dördüncüsü bir tane de e, tam anlamıyla eser tefsiri diyebileceğimiz e, bir tefsir önerebilirim size. O da İbn Kesir'in e, tefsiri. Yani bu dört tefsiri kaynak olarak kullanmanız sizin için yeterli. Çünkü her biri farklı bir açıdan ele alıyor ve bu tefsirler genelde temiz tefsirler.
Evet.
Yani içerisinde İsrailiyattan, e, zayıf şeylerden uzak kalabileceğiniz, e, hem Kur'an'ı hem peygamberin sünneti, sünnetiyle Kur'an'ın açıklamasını bulabileceğiniz dört tane tefsir önerebilirim size. Eğer fıkha meyliniz varsa, yani ahkam ayetleri, işte Kur'an-ı Kerim'in gündelik hayattaki muamelata, ibadata bakışıyla ilgili de Kurtubi tefsirini önerebilirim. Yani o da tercüme edildi, bir tercüme edilmiş bir tefsir. Bunları önerebilirim.